Selamlar, hoş geldiniz. Bir süredir öğrencilerimden aldığım ders sonlarında konuştuğumuz bir konu var. Çok fazla kişi sorunca artık kanalda bir video yapmak istedim. Epey az zaman kalıyor. Ben genelde YKS'ye şu kadar gün kala videoları yapıyordum. Bu sene çok yapmadım ama bu kadar az gün kala TYT ile ilgili ne yapmam lazım? Matematik özelinde konuşuyoruz ama diğer tüm branşlarınızda ister istemez bu stres kapsıyor. AYT için ne yapacağım? Bazılarınız için şu var ya, AYT başlamadım da böyle başlamaya çalıştım. Henüz tam TYT bitmedi. TYT'yi bitirmek ne demek hala bilmiyorum. Kaç yıldır TYT AYT sınavları oluyor. 2018'den beri oluyor. Ama TYT AYT'yi bitirmek ne demek hala ben de AYT'yi ayrı tutayım da özür dilerim. TYT matematiğini bitirmek ne demek sizin gözünüzde onu hala çözemedim. Bunları konuşacağız. Bunlarla ilgili ne yapabilirim? Çünkü süre azalıyor ve her geçen gün süreniz azaldığı için de konu yetişmeyecek, olmayacak. Hayalim şuydu, şimdi hayalim bu mu olsa ya hayallerinizi kaydırmaya başladınız ya da bu artık başladı konuşulmaya. Fısıltı gazetesi diyorum ben buna. Bu fısıltı gazetesi bir şeyler yazmaya başladı. Yavaş yavaş acaba bu sene olmayacak mı? Bazı arkadaşlarınızdan da bunları duyuyorsanız yavaş yavaş içinizde bu düşünceler palazlanır arkadaşlar. Önce şundan başlayayım. Yakın zamanda borsaya ilgili olan takip edenleriniz varsa böyle ciddi bir panik havası oldu borsada ve birçok kişi ellerindeki varlıkları sattı. Ben burada isim kullanmamaya çalışayım. Yani yatırım falan gibi bir şey gözükmesin. Dolayısıyla bu satışların üzerine psikolojik olarak diğer insanlar da bunun üzerine bir daha mal varlıklarını ellerinden çıkarıp tekrar satış yaptılar. Niye? Çünkü başka insanlar sattıkları için psikolojik olarak kendileri de bunu yapmak zorunda hissettiler. Belki manipüle edildiler. Önemli değil. O kısmın, yani bu işin o kısmında değiliz ama şurasındayız. Çevrenizde sürekli ben yapamayacağım, ben acaba mezuna mı kalsam sözünü duyuyorsanız bu yavaş yavaş sizde de başlar ve siz de buna yeltenmeye başlarsınız. O yüzden bence bu zamandan sonra artık gerçekten ya bu noktaya kadar çalışmamış, ya yeni çalışmaya başlamış ya da bu şekilde motivasyon düşürecek birileri varsa lütfen çevrenizden uzaklaştırın. En yakın arkadaşınız olsa dahi bence geleceğinizden önemli değil. Lütfen bu insanları hayatınızdan şöyle bir kenara koyun ve öyle çalışmalarınıza devam edin. 1. Kalan zaman. Bence bu saatten sonra olmaz demeye, yani ne olmaz abicim? Bazen yazıyorsunuz bundan sonra yetişir mi? Ne yetişir mi? Bak bu sorularınız hatalı arkadaşlar. Bundan sonra yetişir mi? Sıfırdan başlayıp bir şey yetiştirmeye çalışıyorsanız bence kalmış şu kadar ay bence yetişmez. Ben buna tutup da yetiştirirseniz aslansınız kaplansınız dersem Haziran'ın başından beri çalışan, eşek gibi çalışan adamların hakkı değil mi bu? Tabii ki onların hakkı. Ben o yüzden burada yalan konuşmayı sevmiyorum. O yüzden yetişmez mi yetişir mi sorularınız saçma bir kere. Ben o soruları hiç okumuyorum, hiç cevap da vermiyorum. Ne yetişir mi, ne yetişmez mi? İntegral yetişir mi? Belki bunu soruyorsun sen, ne bileyim, ya da türev yetişir mi? Onu soruyorsun belki. Ya da AYT matematik bu saatten sonra yetişir mi? Yani üstü kapalı bir yetişir mi sorusunun hiçbir mantığı yok. Her neyse.
Kalan bu zaman içerisinde arkadaşlar yetişir mi? Evet yetişir. Ama ne yetişir? Lütfen şu düşüncelerinizden önce kurtulun. Daha 4 ay sonra gireceğiniz, 4-5 ay sonra gireceğiniz bir sınav için şimdiden fetva verip ya olmayacak, olacak, ben yaparım, yapmam demek doğru gelmiyor. Hatta bu noktada siz bunları söylüyorsanız benim gözümde bir şeylerden de pes etmiş ve vazgeçmiş gözüküyorsunuz. Bunu da yapmayın. O yüzden kalan süre zarfında çevrenizde bir şeyler olmayacakmış gibi davranan, bir şeylerin olmayacağına inanmış ve artık buna göre boş vermiş davranan insanları bir kenara koyarak başlamanız gerekiyor benim gözümde. Ben hiçbir zaman lisans eğitimim boyunca da böyle çalışmayıp sürekli başarısızlık pompalayan, sürekli olmayacakmış gibi davranan bu insanları asla bir metre çapımı bile almamaya özen gösteriyorum. Yani bunlar bulaşıcıdır. Dediğim gibi meyve tabağındaki bir çürük meyve zamanla tüm meyveleri çürütür. Buna dikkat edeceksiniz. O yüzden bu psikolojiden uzak duracağız. Şimdi gelelim. TYT'yi bu zamana kadar çalıştım. Hala şu kadar netlerdeyim. Ben böyle şu netteyim bu netteyim demeyi de çok sevmediğim için genel bir yorum yapacağım. Netlerim yükselmiyor. Bazı netlerde çakılı kaldım. Devam edemiyorum. Veya bundan sonra AYT adına da neler yapmam lazım? Tam olarak başlayamadım da gibi söylüyorsanız. 1. Arkadaşlar TYT bitirebileceğiniz bir şey değil. Matematik için konuşuyorum. TYT matematiğini bitirmeye çalışmayın. Böyle kendinizi zorlamayın. 3-5 soru bankasından ben ilerlemeden, şu konuları tekrar tekrar çözmeden olmaz demeyin. Lütfen önünüze bir çıkan soruları alın, bakın ne sormuşlar, ne sorulmuş, karşınıza neler gelmiş. Siz bunlara kalem oynatabiliyor, çözebiliyorsanız bence tekrar tekrar bu saatten sonra oturup da TYT soru bankasından bir konuya başlamak veya bir soru bankasını çözmeye çalışmak bana doğru gelmiyor, açık söyleyeyim. Ben ne yaparım sizin yerinizde olsam? Ben sizin yerinizde olsam düzenli olarak deneme çözerim. Deneme çözme noktasında da şunu söyleyeceğim. Her öğrencimiz ders yapacağımız zaman benim o saatlerde denemem var diyor. Adam haftanın 5 günü denemeye giriyor. Diyorum ki bu çocuğun canavar gibi olması lazım. Böyle paramparça etmesi lazım. O 5 denemesinin hiçbir sonucunu son bir aydaki kontrol bile edememiş. Çünkü sürekli giriyor ve yığılıyor. Bir kere siz bir denemeyi karşınıza alıp oturup ben bu soruyu niye çözemedim? Ben bu soruyu çözdüm, hatalı çözdüm ama niye hatalı çözdüm? Ben bu soruyu şu andaki bilgimle yine mi hatalı çözüyorum yoksa sınav anında bir şey mi gözümden kaçmış? Veya neden eksik çözdüm? Ben o konuya bir oturayım, bakayım, bir yarım saat sadece o kısmı tekrar edeyim demiyorsanız o zaman arkadaşlar o denemeye girmenizin bence hiçbir anlamı yok. Bana kalırsa bir tane denemeye girip adam akıllı yaptığınız her yanlışı güzelce baktığınız, analiz ettiğiniz, eksiklerinize çalıştığınız bir deneme 100 tane girdiğiniz ve kontrol etmediğiniz denemeden daha kıymetlidir. O yüzden lütfen bu hataları yaptığınız yerleri önce görmek için sürekli denemeye girmek değil, bu psikolojiden çıkın. Çok denemeye girmek değil, denemelerinizin sonuçlarından hatalarınızı tespit etmeniz size pozitif bir şey olarak yansıyacak. O yüzden sizin kafanızda şu var: ben hep denemeye giriyorum. Kontrol ediyor musun? Analiz ediyor musun? Hatalarına bakıyor musun? Eksik yaptığın konuları tekrar gözden geçirip çalışıp hali hazırda kalan soru bankandan sadece o konuyla ilgili bir kısmın kaldıysa onu çözüp akabinde onunla ilgili notlarını alıp soru klasörü yapıp içine koyup haftada bir o klasörü tekrar ediyor musun? Ben öğrencilerimize böyle çalışıyorum. İşte bunları birkaç ay düzenli yapmış olsaydınız zaten şimdiye kadar bir yol kat etmiş olacaktınız. Ama Bu saate kadar bunları verimli yapamadıysanız yine söylüyorum. TYT'yi bitirmek gibi bir misyonunuz olmamalı. TYT'yi yeterince çözebiliyorsanız, karşınıza çıkan sorularda kalem oynatabiliyorsanız tamam arkadaşlar, deneme çözmeniz lazım. Denemeyi çözerken mutlaka sürenizi tutarak kendinizi bir sınavda, bir yarıştaymış gibi hep psikolojik olarak sıkıştırarak çözmelisiniz. Ben bunu öğrencilerime diyorum. Ben bazen bir soru soruyorlar, 5-6 dakikada çözüyorum. Yaylana yaylana. Ya çünkü benim kendime dair bir motivasyonum öğrencime karşı şu: sorusunu doğru çöz. Benim soruyu hızlı çözmek gibi bir amacım yok. Elbette keşke çok hızlı çözsem, şak diye yanıtını söylesem ama benim için asıl amaç eksiksiz, doğru, matematiksel olarak da hatasız çözmek. O yüzden ben ağır kalıyorum bazen. Öğrencilerime de diyorum, sizin amacınız bu değil. Sizin amacınız hızlı çözmek ve doğru çözmek. Tamam? O yüzden kendinizi bu amaca hazırlamak için sürekli süre tutarak, sürekli kendinizi sıkıştırarak bir yarış içerisinde hızlı çöz, hızlı çöz, çabuk, hemen yetişmemiz lazım gibi baskılaya baskılaya ilerlemeniz gerekiyor ki hız kazanasınız. O yüzden süre tutmanızı öneriyorum. Bu saatten sonra çözeceğiniz her deneme için lütfen süre tutun. Sadece deneme değil, soru bankalarında çözdüğünüz sorular için de bence süre tutup kendinizi sıkıştırarak çalışmalısınız. TYT cepte. Bundan sonra TYT'de bol bol alan denemesi çözerek, bence yani matematik adına söylüyorum, alan denemenizdeki hatalarınızı, özellikle zaten problem noktasında hata yapıyorsunuz. Bu hataları görerek neden gözden kaçırdım, nerede hata yaptım, bunların üzerine gitmeniz gerekiyor ve geometriyi çok aksatıyorsunuz. Bence bu saatten sonra, yani şimdiye kadar geometriye çok ağırlık vermediyseniz bence geometri için hiç geç değil. Bak çok rahat söylüyorum. Az önce sınava sıfır başlayacağım falan, onlar tamamen geç demiştim. Ben sıfırdan başlayıp temelim yok, 4 ayda kazanırım, öyle bir şey olursa herkes kazansın. Yani millet 3-4 sene çalışıyor bu sınava. O yüzden hiç sıfırım, temelim hiç yok, çalışacağım yetişir mi soruları saçma kaldı artık. Onu söyledim ama geometri için geç değil. Güzelce çalışıp analitiği hallettiğinizde bile 1-2 net. Üçgenleri güzel hallettiğinizde 1-2 net. Benzerlik ve alanları hallettiğinizde 1-2 net. Bak bunlar birikiyor. O yüzden geometride eksiğiniz varsa lütfen üstüne gidin. Her gün bir soru çözümü izleseniz bile, her gün başlıkları çıkarıp gün içerisinde 20-30 dakika dinleyip soru çözmeye çalışsanız bile geometri hızlıca toparlayabilir. Hiç beklemediğiniz şekilde çok iyi bile toparlayabilir. Lütfen geometrinizi aksatmayın. Bence her gün planlarınızda yarım saat bile olsa bir geometri olması gerekiyor. Net olarak söylüyorum. TYT bu kadar. TYT bitmez. Tamam, yine söylüyorum. TYT matematiği bitirmek diye bir şey yok. Bitirmeye çalışmayın. Kendinizi zorlamayın. Sürekli soru bankası çözmeyin. Sizin için önemli olan hızlı çözmek, doğru çözmek. O yüzden bol bol süre tutarak deneme çözüp yapamadığınız sorularda da neyi, ne denklemini kurup yapamadım, neden o denklemi kuramadım problem kısımları için. Geometride de hangi konu başlığında eksiğim var? Mesela yeni nesil katlama sorularında eksiğiniz varsa özellikle buraya yönelik çalışacaksınız. Üçgenlerde varsa özellikle üçgenlere çalışacaksınız. Gelelim bu noktadan sonra AYT ne olur?
Başlamadım ya, başlamaya çalıştım ama diğer branşlardan da eksikler vardı, gelemedim. Arkadaşlar bu saatten sonra yavaş yavaş geç kalmaya başlar. O yüzden bence şimdiye kadar AYT'ye başlamış olmanız güzel olurdu. Başlasaydınız Aralık başı gibi böyle ağır ağır gelseydiniz şimdiye kadar güzel olurdu ama bu saatten sonra daha da sarkıtırsanız sizin için çok geç olur. Hiç başlamamışlar için söylüyorum. Hiç başlamamış. Daha hiç kalem oynatmamışlar için söylüyorum. Yani yine yetişebilecek bir zaman dilimi var. Soru noktasına belki biraz az kalırsınız ama lütfen AYT'yi bundan sonra hiç aksatmayın. Peki AYT özelinde ne yapılır? Ben AYT netlerim için ne yapmalıyım? Konuyu çalışıyorum, dinliyorum ama lan Allah kahretsin soru çözmeye gelince hiç çözemiyorum. Bu konuları sadece bitirmiş olduğunuz için, konuyu öğrenmiş olduğunuz için değil, konuyu bitirmiş olduğunuz için çözemediğiniz anlamına geliyor. O yüzden AYT matematik çalışırken kesinlikle AYT'nin en önemli arkadaşlar, bakın en önemli, hiçbir şey bilmiyorsanız bile mutlaka bilmeniz gereken iki konusu var benim gözümde. Ben her öğrencimle özel derse başladığımda yaklaşık 20 saat sadece bu iki konuyu ayırıyorum. Bak açıkça söylüyorum ya, ifşalıyorum kendimi. Bunu normalde sadece bende çalışan öğrencilerimiz biliyor ama kümeler konusu ve fonksiyon konusu. Bu iki konunuz yoksa geçmiş olsun. Bence sizin yapacağınız her şey ezbere dayalı gidiyordur. Mutlaka tanım temelli ve gerçekten matematik bilginizi test edecek sorularda maalesef yanlış çözmeye mahkum kalacaksınız. O yüzden mutlaka küme konusu. Küme nedir? Kümeden eleman nasıl seçilir? Alt kümeler nedir? Mesela siz alt kümeleri çalıştığınız zaman kombinasyon permütasyonu bile biliyor, algılayabiliyor olmanız lazım. Neden? Biz bir küme konusunda 3 elemanlı bir küme alalım ve bu 3 elemanlı kümenin alt kümelerine bakalım mesela. ABC kümesi olsun. Bir kümede ABC elemanları olsun, özür dilerim. 3 elemandan hiç seçmediğim bir durum, 3 elemandan birini seçtiğim 3'ün birlisi 3 durum, 3 elemandan ikisini seçtiğim 3 durum, 3 elemandan 3'ünü seçtiğim bir durum. Toplam 8 durum buldunuz. Bu nedir? İşte 3 elemanlı bir kümenin tüm alt kümeleri. Ah, aslında ben seçme yoluyla bunu bulmuş oldum bak. Ya bunların hepsi bağlantılı. Fonksiyon tanımı zaten küme tanımıyla gelir. Alt kümelerle gelir, kartezyen çarpımına gelir. Yani bunları hiç ezbere gelmemiş. Yani kendi içinizde inşa etmiş olmanız lazım. O yüzden bu zamana kadar küme ve fonksiyonu aksattıysanız lütfen önce küme konusu, kümelerde eleman konusu, küme TYT konusu falan gibi düşünmeyin. Öyle küme soruları gelir ki arkadaşlar kanalda var. Bizim derece yaptıracak 5 net sorumuz var. 5 net listemizde, olimpiyat listemizde dehşet sorular var. Her videoda bas bas bağırıyorum. Lütfen takip edin. ÖSYM güzel sorular soruyor son birkaç senede. Lütfen o listeleri takip edin. O yüzden fonksiyon konusuna geldiğinizde de mutlaka grafikleri düşünerek, mutlaka grafikleri çizerek. Ben bazen derste soruyorum birinci açıortay doğrusu diye. Bazen öğrenciler hiç cevap vermiyor. Ya bunları, bu tanımları bilerek LYS zamanında çıkan bir terim bu. Direkt sınavda çıkmış. YGS'de ve LYS'de sorulmuş bir terim mesela. Yine sorulur. Biz o sınavdayız demeyin. Yine müfredatınız var ama bu tanımları bilmeniz lazım. Tamam? Grafikleri karalayabiliyor, çizebiliyor olmanız lazım. O yüzden siz fonksiyonlara çalışırken kümeleri mutlaka cepte tutup bir yandan da her konuştuğunuz bu fonksiyon için birebirliğini, örtenliğini, grafiklerini tarayabiliyor musunuz, çizebiliyor musunuz? Yavaş yavaş bunları içselleştirmiş olmanız lazım. Gelecek bazı polinom sorularında bile bazen grafiklerle çizim yapıp ötelemeniz, taşımanız gerekebilir.
Bunlar AYT'nin temelidir. Bu konuları oluşturduğunuz zaman ister istemez analitik geometriye de faydası olur. Geometride bazı soruları çözerken sadece denklem doğru bilginizle türev konusunu öğrenirsiniz. Onlarla bile bazı geometri netleri bile getirebilirsiniz. O yüzden bu konular bir bütündür. Lütfen göz ardı etmeyin, tamam mı? Bu fonksiyon konusunu zaten hallettiğiniz zaman çoğu kısmında bir altyapı oluşturmuş olursunuz. Size tarif ettiğim şekilde. Birebirliği, işte örtenliği, grafikleri. Kanalda bunlarla ilgili hepsiyle ilgili video var. Belki bunları link link eklemeye çalışırım. Ama benim gözümde önemli olan AYT matematik için küme ve fonksiyon konusunu güzel halletmiş olmanız. Çünkü tüm soru tipleri bunlar üzerinden modellenir. Başka ne kaldı? Yine geometri kısmı kalıyor. Ben yine geometri kısmı için AYT adına pek bir şey yapmadığınızı, bazı konuları ya okulu bekliyorsunuz ya dershaneyi bekliyorsunuz. Ama kendiniz çalışmıyorsunuz. Hani bu noktalarda da bence kendiniz ufak ufak bakabilirsiniz. Ya çember konusunu çoğu öğrenci pas geçer ama çemberden az bir bilginiz olsa belki 1-2 net getireceksiniz denemenizde vesaire. Şunu demeyin ya biz asıl sınavda çözsek yeter, kendi denememizde gelse ne olacak? Hayır arkadaşlar, bu işin %50'si motivasyon, yani %50'si psikolojiniz. Sizin dershanede veya Türkiye genelinde yapacağınız bir net sizi daha farklı bir moda sokabilir. Bunları göz ardı edemeyiz. O yüzden bizim oyunda kalmamız gerekiyor. O yüzden günlük lütfen her çalışmanıza bence bir yarım saat geometri ayırırsanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. AYT adına süre tutmak geçerli mi? Kısmen geçerli. TYT kadar agresif değil ama yine bence AYT'de de kısmi süreler tutarak biraz daha kendinizi sıkarak böyle devam etmeniz faydalı olacaktır. Lütfen binom konusunu pas geçmeyin. Bak bunları kenara atıyorsunuz. Kenara attığınız binom, mantık, bu konulardan sorular gelir. Bunları hatalı yapmamanız, sizlere bir net katması, yine söylüyorum, dershane denemelerinde bu motivasyonunuzu tetikleyebilir. O yüzden bu basit konuları da hani hep sürekli soru gelen ama sürekli görmezden geldiğiniz işte dizi konusu mesela, binom konusu ya da saydık az önce mantık konusu gibi, bunları lütfen hiç göz ardı etmeyin. O yüzden bana kalırsa yine AYT adına da kendi denemelerinizi, hani bilmediğiniz konular hala olabilir. İşte integral görmedim, türev görmedim, alan denemelerim boş geçiyor gibi düşünüyor olabilirsiniz ama diğer kısımlarla ilgili belki bu ilk 10 sorular olabilir veya ilk 15 soru tarzı. Bunlara dair taramalarınızı haftada en az 1-2 alan denemesi olarak bence yaparsanız çok faydalı olur. O yüzden kıssadan hisse. Geç mi kaldık? Hayır. Halihazırda bir noktaya kadar az da olsa efor sarf ediyorsanız önünüzde bir zaman var. Lütfen başkalarına kulak asmayın. Tamam mı? TYT adına söyledim, bir şeyleri bitirmeye çalışmayın. Az da olsa kalem oynatabiliyorsanız bol pratik yaparak, bol soru çözerek devam etmelisiniz. TYT için bol pratiği söylerken AYT adına da konuları çok iyi detaylıca düşünerek ezberlemeden çalışmanız gerekiyor. Son gelen logaritma sorusunda mesela küme ve logaritmayı birleştirmişlerdi. Basit bir mantık kurmanız lazımdı. Bunları yaparken dediğim gibi bazı şeyleri kafanızda düşünerek yapmanız ve düşünerek ilerlemeniz gerekiyor. O yüzden AYT'yi çalışırken de hep bir yanınızda niye yaptım, nasıl yaptım, neden yaptım, küme ve fonksiyon konusu. Fonksiyonlar özelinde de mutlaka grafiklere dikkat edin. Kalan o diğer 3-4 tane hep soru gelen 1-2 Soruluk işte saydığımız az önce başlıklarını söylediğim konulara AYT'de çalışırsanız bunlar da sizi 1-2 net bile olsa öne götürdüğü zaman sizi tamamen başka bir moda sokacaktır. O yüzden lütfen bunlara dikkat edin. Önümüzdeki şu an bu ay, yani Şubat ayı bence bir şeyler için hiçbir geç olan değil. Aksine belki bazı insanların motivasyonlarını düşürürken, bazı insanlar oyundan düşerken sizin tam oyuna sarılacağınız ve belki tamamen atılım yapacağınız bir ay olabilir. O yüzden lütfen çalışmalarınıza dikkat edin ve çevrenizdeki şu konuşmalara ne olur kulak kapatın. Yavaş yavaş başladı, bunlar artarak devam edecek. Arkadaş arasında muhabbetlerde artacak, olacak mı olmayacak mılar geçecek. Bunlarla ilgilenmiyoruz. Bunlara ayıracak, konuşacak zamanınız yok. Bak konuşurken bile nefes almıyorum. Zamanınız kıymetli çünkü, tamam. Sizi seviyorum. Her şey için güzelce başlayıp devam ettirebileceğiniz hala zaman var. O yüzden psikolojinizi böyle çıkmaza sokup ben geçmişte yapamadım, az çalıştım, yetişti yetişmedi dense kalan vakti en iyi şekilde kullanmaya odaklanın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yorum kısımlarında neredesiniz, ne alemdesiniz, ne yapıyorsunuz yazıp bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hepinize başarılar.